Evet, bu defa yine oyuncak mağazasına geldik. Ay, yine oyuncakların yanına geldik. Ay, yeni oyuncaklar gelmiş bak. Aa, yeni oyuncaklar gelmiş. Anneciğim düşürme. Hayır. Ay, şu bebek çok tatlıymış Ayza, baksana bir. Bak bir. Ayza bak bir. Evet, top da çok güzelmiş. Baksana bir bebek ne kadar güzelmiş. Bebek, ben çok beğendim bu bebeği. Aa Ayza bak, beyaz olanı da varmış. Bak. Beyaz olanı da varmış. Aa, neler varmış buralarda. Bir sürü oyuncaklar varmış. Vay, şu çok güzelmiş. Aa, o da çok güzelmiş Ayza. Gel bir şunlara da bakalım. Vay. Ayza bak, bunlar da çok güzelmiş, gördün mü? İç içe koyuyorlarmış bak. Senin Legolarına benziyor, gördün mü? Ay bu da çok güzelmiş ya. Çalışmıyormuş o. Köpeğe baksana. Av av yapıyor, bak bak ne tutmuş.
Kuyruğunu salla.
Ay. <laughs> Ne yapıyormuş bu? <laughs> Gördün mü? Tekrar yap bir. Tekrar bas. Hmm, böyle yapalım. Ayza gördün mü? <laughs> Gördün mü? Ne yapıyormuş bu köpekçik ya? Bas bir tekrar.
Kuyruğunu salla.
Ay çok güzel <laughs> sallıyormuş. Gördün mü anneciğim? Bu neymiş?
Hava durumu. Şekiller yağıyor.
Kuyruğunu salla.
Hadi salla bakalım kuyruğunu. Wow. <laughs>
Harika.
Ne yapacağım? Ay şu evde çok güzelmiş. Köpüşler de varmış bu evde. Gel bakalım başka neler var Ayza, gel. Bakalım başka neler varmış.
O benim kalbim. Mavi ayağım nerede?
Neredeymiş? Şuna basalım bir.
Kuyruğunu salla.
Oo, gördün mü? Gördün mü anneciğim?
Hadi bakayım. Hadi buraya.
Evet bak bu neymiş acaba?
Hadi.
Hmm.
Hadi gel burada.
Ay bak yine kuyruğunu sallıyor.
Beni takip et.
Av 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 yapıyor. Gördün mü Ayza?
Hemen transparenti alıp gelir misin?
Gördün mü Ayza? Tekrar basalım. Yavaş.
Kuyruğunu salla.
Aa. Dur bakalım başka ne yapıyormuş?
Birinci seviye. Hadi biraz eğlenelim. Kırmızı kemik. Yam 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 yam. A, B, C. Yeşil ödülleri çok seviyorum.
Hı hı. Hadi gel başka şeylere de bakalım. Aa, dinozor da vardı burada değil mi? Gel bir dinozora bakalım. Yavaş yavaş kızım dur. Gel. Dinozor neredeymiş? Neredeydi dinozor? Hmm, acaba dinozorlar nerede? Hmm, aa, baksana kırmızı biber varmış burada.
Anne.
Dinozor neredeydi Ayza? Biliyor musun?
Beni.
Evet bak bebekler varmış.
Anne.
Ayza bak bak burada da mutfak varmış. Gel bak. Gördün mü? Yemek yapıyor.
Anne.
Dinozor burada olması lazımdı. Hmm, neredeymiş dinozor?
Hadi yan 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 yan.
Gel bakalım dinozorlar nerede? Burada değil.
Hadi yan yan yan.
Neredeymiş acaba dinozorlar? Aa, burada da arabalar varmış. Hmm, dinozor nerede acaba? Bu ne anneciğim?
Burada ablam yok.
Hmm, yokmuş araba. Küçük arabalar nerede acaba? Hmm. Aa, şunlar da ne kadar güzellermiş. Şunlar da çok güzelmiş.
Anne.
Efendim anneciğim.
Burada.
Anneciğim bilmiyorum dinozor nerede. Wow, şunlara baksana Ayza bir. Çok güzellermiş bak. Tut. Hayır hayır dokunmak yok. Gel. Gel bir şuralara da bakalım ne varmış. Bence dinozorlar buradaydı. Burada değil mi? Yok. Aa, nerede?
Buna, buna, bu.
Wow, arabaları mı istiyor? Ay, çok güzellermiş gerçekten.
Buna,
Anneciğim bu senin için büyük. Seninki evde var ya küçük olanı. Bu büyükmüş. Aa gel bak balık, balık varmış gel. Balık varmış. Ay çok güzelmiş. Gördün mü? Ya ne kadar güzelmiş. Gördün mü aşkım? Balıkmış bu. Balığa benziyor değil mi?
Beni.
Balığa benziyormuş. Bin bir. Dikkat et ama.
Anne beni beni.
Seni bindireyim mi? Tamam. Gel şöyle at ayağını. At. Hoppa. Çok güzelmiş. <laughs> Ay Ayza. Çok güzelmiş. Hadi inelim. Hadi inelim. Dinozora bakalım. Gel bir. Bizim dinozor nereye gitmiş acaba? Gel yavaş. Dinozorumuz nerede? Aa, hatırlıyor musun? Buna bebekler biniyordu. Senin de vardı, hatırladın mı?
Bu.
Hatırladın mı? Hmm, çok güzellermiş bak. Ay çok güzel dönüyor.
Bunu.
Evet.
Bunu.
Ay o da çok güzelmiş. Bak burada arabalar vardı. Gel bakalım bir. Gel. Burada arabalar vardı bir sürü. Bak bak. Sarı araba varmış. Wow.
Cici abla nerede?
Sarı var. Kırmızı yokmuş anneciğim. Bitmiş herhalde.
Bunu.
Kırmızı bitmiş. Gel.
Bunu.
Efendim anneciğim.
Burada. Bak burada şey şey.
Sarı var. Evet bak sarı var. Kırmızı yok ama. Bak sarı var. Sarı arabalar var. Kırmızı arabalar yokmuş.
No no no.
Ay. Güzel mi Ayza? Güzel gidiyor mu? Hadi kalk gel, ben biliyorum dinozor nerede sanki. Kalk gel bir bakalım.
Du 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 du.
Gel bir dinozora bakalım.
Du.
Gel dinozora bakalım bir. Gel bu taraftaydı sanki, gel. Gel dinozora gidip bakalım. Hadi ben gidiyorum, sen de gel. Hayır bir tanesini tek taşıyabilirsin. Hadi gel. Gel bakalım. <gasps> Dinozor adaya bakıyormuş. Dinozor adaya bakıyormuş. Hadi gel biz de bakalım. Gel gel. Ağzından ateş çıkarıyormuş ejderha. Gel bir bakalım. Gel. Aa. Gel Ayza bakalım. Ejderha neredeymiş? Gel gel gel. Hmm, neredeymiş ejderhalar? Balık burada varmış. Balık. <gasps> Ay şuna bak. Ay. Gördün mü?
Bunu bunu.
Wow, bizde hani mavi balık vardı ya. Bak bu da gri olanı. Gördün mü? Ay bu da gri olan balık. Gri olan balıkmış bu da.
Gel bir eş. Ay yine buldum. Ayza baksana.
Bize balık.
Buldum buldum. Ayza bak buldum bak. Bak bir buldum. <gasps> Ağzına bak şunun, dişlerine bak bir Ayza bak dişlerine bak bir. Dişlerine bak.
Anne.
<gasps> Ay anneciğim. Bak bir dişlerine.
Anne. Ne?
Al. Bak bir parmağını ısırıyor mu acaba? Denesene bir. <gasps> Hmm, ısırıyor mu acaba Ayza? Acaba ısırıyor mu?
Anne. Anne.
Isırıyor mu acaba?
Patates.
Dur bir bakayım, ısırır mı parmağımı acaba? <gasps> Vay! Ayza ısırıyor parmağımı. Kurtar parmağımı. Kurtar kurtar. Kurtar hemen. <gasps> Ay çok korktum Ayza. Isırmak üzereydi parmağımı. Gördün mü? Isırmak üzereydi.
Bunu bak.
Başka. <gasps> Ay bak bunlar da çok güzelmiş.
Anne.
Efendim anneciğim. Gel bir bakalım.
Gitti.
Ay şu arabalar da çok güzelmiş Ayza bak. Büyük arabalar. Gördün mü?
Burada.
Evet bak çok, çok güzel arabalar varmış. Gördün mü anneciğim?
Bunu, bu benim bunu.
O, onu götüremeyiz ama hayır kıpırdamaz. Olmaz, oturtamazsın, düşer bu. Düşer. Gel bir diğer dinozorlar neredeymiş onlara da bir bakalım. Gel. Diğerleri nerede? Heh, ben bildim bak buradalarmış gel. Ördek de var bak. Ördeklere bakalım. Gördün mü? Ördekler nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor?
Bak.
Vak vak yapıyor evet. Gel bir şurada. Burada neler varmış? Maymun varmış burada bak. Bak maymuş buradaymış. Gördün mü?
Bu bu değil.
Maymun değil mi?
Ha.
Maymun bence. <gasps> Oyuncaklara bak. Atlar da varmış bak. Ay çok güzel atlar varmış.
Bu bak.
Neymiş bu? Bilmiyorum. Ne bu?
İşek.
Bak aslan da varmış burada. Kaplan da varmış. Sen aslanı mı seviyorsun, kaplanı mı?
Ee, ay.
Aslanı mı seviyorsun?
Ay ay.
<laughs> Atı anladım. Gel bir şuraya da bakalım. Gel. Ee, böyle gel. Şöyle gel bakalım. Aa, zürafa varmış burada. Bu, bu kim acaba? Aa, koca gözleri varmış. Baksana ne güzel gözleri varmış. Hmm, gel köpüşe bakalım tekrar. Kuyruğunu sallıyor mu acaba tekrar? Köpüşe bakalım tekrar.
Ah, bak bak.
A, B, C. Yeşil ödülleri çok seviyorum.
Aa, gördün mü? Gördün mü? Ay gördün mü nasıl sallıyor kuyruğunu bak. Çok güzel sallıyor değil mi?
A, B, C. Yeşil ödülleri çok seviyorum.
Tekrar salladı, gördün mü? Hadi bay bay yap. Bay bay yap Ayza. Bay bay. Ayzacığım bay bay yapalım hadi. Bay bay yapalım.
Kırmızı kek. Nam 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 nam.